Geçen bir muhabbet ortamında hanımefendilerden biri sosyolog olduğumu, aktif olarak aile danışmanlığı yaptığımı öğrenince içini acıtan bir durumu paylaştı. Ben de hanımefendinin izniyle sizinle paylaşmak istiyorum. Bir yıl önce oğlumu evlendirdim dedi. Gençler kendileri tanıştılar, birbirlerini kendileri istediler. Gelinimi ve ailesini yaklaşık üç yıldır tanıyorum. Gelinim de ailesi de imani noktada da ahlaken de harika insanlar. Oğlum da bu noktada kıymetli bir insandır dedi. E, bu evlilik bizi çok sevindirmişti. Fakat son beş aydır hiç geçinemiyorlar. Öyle böyle değil. E, bu durum da bizi çok üzüyor. E, nasıl olur da bu kadar sakin, ahlaklı, ağırbaşlı, namazlarında, abdestlerinde olan bu çocuklar anlaşamıyorlar? E, çok fazla inanmam Halime Hanım ama e, nazar büyü olabilir mi dedi. Öncelikle sondan başlayarak şunu söylemek isterim. Biz insanlar sebebini bilmediğimiz şeyler konusunda huzursuz oluyoruz ve adını koyamadığımız şeylerin faturasını son kalemde nazara, cine, büyüye çıkartıyoruz. Bu doğru değil. Ee, hanımefendiye madem nazar dediniz, madem büyü dediniz, e, inanca dair bir alana girdiniz. O zaman gelin Ali İmran suresi yüz birinci ayeti birlikte okuyalım dedim. Ayet e, size Allah'ın e, ayetleri okunurken ve aranızda onun Resulü varken nasıl inkara saparsınız diyor ve devamla kim Allah'a sımsıkı tutunursa kesinlikle dosdoğru yola iletilmiştir diyor. Allah'ın ayetleri okunuyor, Resulullah aralarında. Yani hakikatin en net, en arı duru bir şekilde ortaya konduğu bir ortam var. Yani olmamak için, iman etmemek, imanla uyumlanmamak için hiçbir sebep yok. Buna rağmen Efendimizin vahiy katipliğini yapan Abdullah bin Sa'd mürtet oluyor, dinden dönüyor. Bu şu demektir, bilgiye sahip olmak, hakikatin içinde olmak otomatik olarak kişinin doğru yolda kalmasını garantilemiyor. Hanımefendinin e, oğlumun da gelinimin de ikisinin de dini bütün, iki tarafta ahlaki olgunluğu yakalamış, olmamaları için uyumlanamamaları, geçinememeleri için hiçbir sebep yok. Nasıl oluyor da bu kadar uslu gençler geçinemiyorlar sorusuna ayetin son pasajı cevap veriyor. Kim Allah'a sımsıkı tutunursa doğru yola iletilecektir. Ayeti eğer eşler arası ilişki üzerinden okursak, ailede eşler arası ilişkide eğer gönüller birbirine sımsıkı tutunamamışsa çiftler birbirlerine eş olamıyor. Nasıl ki Allah'ın ayetlerinin okunması, Resulullah'ın aralarında olması insanın iman üzere kalmasını garantilemiyorsa, eşlerin de dinlerinin bütün olması, ahlaki olgunluğa ulaşmış olmaları birbirlerine iyi eş olacakları anlamına gelmiyor, bunu garantilemiyor. Tam burada ince bir çizgi var.
Sımsıkı tutunamayan her konuda savruluyor. Doğru ortamda olmak, doğru kişiyi bulmak evet önemli. Fakat bir o kadar önemli olan bir şey daha var ki o da doğru kişiye aidiyet hissedebilmek. Burada gençlere nazara mı geldik, çarpıldık mı, büyü mü yapıldı gibi cevabını net olarak asla öğrenemeyecekleri soruların peşine düşmeleri yerine birbirimize aidiyet hissetmek için neler yapabiliriz gibi sahici soruların peşine düşmelerini, buraya çalışmalarını tavsiye ediyorum.
Bu tarz içerikler için takipte kalın ve sağlıklı ilişkiler adına bir adım atın.